Selamünaleyküm arkadaşlar. Korkmaz Besicilik olarak yepyeni bir günümüzle sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz diyorum öncelikle. Allah razı olsun, bizler de izliyoruz. İşimizin gücümüzün başında izliyoruz. Bugün şöyle aşağılara doğru gitmeyeceğiz. Karşıdaki tarla var. Köprü diyorlar oraya. Hem oraya doğru gideceğiz. Eskiden orada köprü varmış ama şimdi yok. Niye yok onu da bilmiyorum. Oraya doğru biraz gideceğiz bakalım. Daha sonrasında ise yeni bir ayakkabı aldık. Yeni bir leylon. Arkadaşlar şimdi burada yani spor ayakkabı olmadığı için, yani çamurda spor ayakkabı battığı için köylü şeyle lastik aldık. Hem onu göstereceğiz hem şöyle köprüye doğru gidelim bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Yani umarım güzel bir video olur. Hadi gelin şöyle başlayalım diyorum bakalım. Arkadaşlar karşıda sürülmüş tarla var. Bakın size şöyle göstereyim. Tam işte şurada. Evet, oraya doğru gideceğiz işte bakalım bugün. Hem uzun zamandır gitmedik. Bayağı bir otlanmış oralar. Artık biliyorsunuz sonbahar geldi. Otlar azaldı gitgide. Hava bakalım şöyle biraz yağmurlu gibi, yağmur yağacak gibi. Parçalı bulutlu diyoruz şu anda. Yani yağmur yağabilir de yağmayabilir de. Buradan birkaç tane görüyorsunuz hayvanlar elma yiyor. Arkadaşlar elmayı bile görüyorsunuz ne güzel yiyorlar. Çıkarttı. Bu daha toklu. Ya arkadaşlar elma biraz ona büyük geldi. Zaten daha yaşlı koyun bile öyle yiyemiyor. Mesela 6 yaşında koyun var. O bile arkadaşlar yiyemiyor. Niye yiyemiyor? Çünkü elma yani böyle elmayı nasıl yiyecek koyun? O yüzden yani illa ki böyle parçalaması gerekiyor. Nasıl biz kesiyorsak onlar da kesmesi gerekiyor. Gidiyoruz bakalım işte şöyle ileri doğru. Burada da işte bizim köyün tabelası var. Demciler Mahallesi, İmciler Şeykiler Köyü'dü arkadaşlar. Zaten daha yakına doğru gidelim oraya. Oradan da göstereceğim şimdi size. Hadi. Hadi kızım. Hadi kızım.
Arkadaşlar işte tabela bu. Görüyorsunuz. Yani şurası aşağı köy zaten. Buraya tabela koymamışlar. Şuradan işte demirciler, imciler. Buradan da köye gidiliyor. İleri doğru koyuyoruz bakalım. Yavaş yavaş gidelim diyoruz. Aslanlar meydanda. Evet, üçü de aktif haldeler şu anda. Evet ve de şu an arkadaşlar gitmeye başladılar. O şey tarlaya doğru. Evet arkadaşlar, evet burası şimdi artık herkes buradan geldiğine göre biz de gidelim bakalım şöyle. Fazla da basıyorlar bunlar. Geri kalmak istemem. Çünkü burada diğer arkadaşlar, koyuncu arkadaşlar da arkadaşlar salıyor da hayvanlarını. O yüzden yani hayvanların yanınızda ne kadar kalabiliyorsanız o kadar hızlı çevirebilirsiniz. Mesela atıyorum şimdi şu en baştaki koyunla bizim mesafemiz 10 metre. 10 metre koşusuya kadar yani o koç, o koyun daha da hızlı gidiyor, daha da hızlanıyor. İyice de zorlanıyor arkadaşlar. O yüzden fazla şey yapmayalım diyorum yani. Fazla uzak kalmıyor hayvanlara. Görüyorsunuz buradan aşağıya doğru iniyorlar köpekler de. Şunun en baştakinin ismi Gökçen arkadaşlar. Ortancı Yiğitan, Bulut, Rambo önceden gitti. Davarı salarkenden gitti. Arkadaşlar. O da çıkar şimdi birazdan piyasaya diyoruz. Yeni otlar çıkıyor işte buradan görüyorsunuz. Sonbahar falan ama yani görüyorsunuz tarla otları da daha hala azalmış değil. Zaten azalmış ama yeni çıkıyor diyorum arkadaşlar işte. Arkadaşlar laylonlar bunlar, lastikler. Köylerin işte birkaçı hem laylon diyor hem lastik diyor. Arkadaşlar yani şey çok güzel bir şey. Yani adeta gerçekten araba lastiği gibi. Yani bakın şöyle eğilir arkadaşlar. Daha sonrasında yani bu şeye göre uyum sağlar. Mesela şimdi size atıyorum ayağınız şöyle az büküldü, az bükülür, çok büküldü, çok bükülür. O derecede güzel. Ha şimdi tabii ki de sıcak tutmuyor arkadaşlar ama tabii de biraz sıcak tutuyor. Yani terletme yapmıyor. Ondan sonra soğuk geçirmez.
Arkadaşlar. Şöyle alt tabanı da gösterelim. Kaymaz. Daha şimdi battı <laughs> biraz gelmede <laughs> arkadaşlar. Normalde şey çok güzel şey. Mesela yani burada spor ayakkabı olmaz. Çamurda şeydi. Yani o yüzden böyle ayakkabılar çok güzel. Halen de güzel. Normalde bunlar 60'lı 50'li yıllarda çok popüler. Hala da popüler olmaya devam ediyor böyle lastikler. Yani bu lastiklerin kokusu bile gerçekten çok güzel. Mesela bir araba lastiği alsan o araba lastiği kokar. Arkadaşlar bunlar bile kokuyor. Yani sevda, tutku. Yani Nike Adidas kadar kaliteli olmayabilir ama Nike Adidas kadar konforlu diyebiliriz. Arkadaşlar. Evet şöyle devam ediyor. Koyunlar otluyor işte arkadaşlar. Hızlı koştu bu koç. Arkadaşlar burası da işte cami, köy. Bizim köyün camisi şurası. Sarı yeşil olan yer. Şurada işte yeni yapılan ev. Şurada minaresi caminin. Burada başka bir ev diyoruz. Şu koç toklu benim değneğime vurdu. Selo. Bakın şöyle kaldırıyorum. Bakın vuruyor. <laughs> Koyunları salarken de arkadaşlar zaten gördüğünüz şey saldırmaya kalktı bana. Ben geri geri hızlı gittim ama gene de yani fayda etmedi toklumuza. <laughs> Bir yandan siyah, bir yandan da vuruyor. Neyse fazla vurma, kırarsın değneği. Benim hep peşimde dolaşıyor arkadaşlar, neyse bu. Burada işte arkadaşlar yeni gebe olan koyunlarımız var. Bu matmazel. Ondan sonra tavuk butlu var arkadaşlar şurada. İşte yaklaşık bir ay falan kaldı doğurmalarına. Bir iki ay sonra doğuracaklar işte. Her sene 200-300 doğuruyor bu sakız sorkası koyunları. Sakız kırması arkadaşlar. Maşallah subhanallah diyoruz. Bereketli bir ırk. Kangallar orada köstebek var galiba. O köstebeğin kokusunu anladı. O yüzden biraz toprak kazıyorlar. Şöyle biraz ana doğru çıkalım bakalım, oturalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ayrıca bunu yelekte arkadaşlar görüyorsunuz şurada Proem yazıyor. Proem veren Çankırı Çerkeş Proem şubesine buradan teşekkür ederiz. Korkmaz Besicilik olarak her şeyin gönlünüzce olsun dileriz. Selamlarımızı yolluyoruz ona da. İnşallah bu videoyu izler diyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru inmeye başladılar koyunlar. Evet şurada da mucize var. Arkadaşlar.
Evet görüyorsunuz bakın mucizeyi canlı canlı. Çanı bile gerçekten bir başka güzel arkadaşlar. Yani tikin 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 diye ötüyor. Yani köyde hayat var diyoruz arkadaşlar. Onlar artık ağır ağır yaylım yapıyorlar, yayılıyorlar. Şöyle arkamızı da gösterelim. Arkamızda bu şekilde arkadaşlar. Havalar çok şükür yani iyi gidiyor böyle birkaç gündür. Bakalım daha yani soğuk yok. Ama akşamları var biraz soğuk. Hava dolacak artık. Daha dünden önceki gün arkadaşlar işte gravı falan düştü. Çok hem de bayağı soğuk vardı. Aynı kar yağar gibi. Arabaların üstü falan bembeyaz. İşte çimen falan. Ama şey yani bizim yani arkadaşlar dört mevsim çok güzel bence. Ama benim en sevdiğim mevsim yaz mevsimi. Yani yazın daha sıcak, soğuk yani ne bileyim arkadaşlar bana göre değil. Siz en çok hangi mevsimi seviyorsunuz? Onu da yorumlara yazarsınız arkadaşlar. İleri doğru gidiyor da koyunlar. O yüzden gideyim dedim ben de şöyle. Koyunları da göstereyim bakın size. İlerideki tarlaya doğru gidiyorlar arkadaşlar. Orada da ahlat falan dökülmüş. Ahlat dibine gidiyorlar. Buradan birkaç önceki videomuzda da aynı şekilde ahlata gidiyorlardı. Şey koyunlar nasıl çıkıyor diye merak etmişsiniz. O yüzden paylaştım. Part 2 gelsin demişsiniz. Onu da tekrardan işte bugün yapalım dedik arkadaşlar. Koyunlar ahıldan nasıl çıkıyor diye. Hızlı koştular. Evet bakalım devam edelim diyorum şöyle. Evet köstebek var büyük ihtimalle. Yavaştan kamerayı yine saldırayım.
Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle köstebek var. O yüzden yani kokusunu aldılar. Maşallah var köpeklerimizin, yani çok akıllılar. Köstebek var orada. Mesela görüyorsunuz buradan yani delikler açmış açmış böyle toprağı kazmış kazmış çıkmış çıkmış geri girmiş arkadaşlar. Şunlar başa doğru gidiyor. Bunlar da buraya doğru gidiyor. Bunları çevirelim bakalım. Evet, onları da diğerlerinin yanına doğru koyuyoruz. Arkadaşlar. Yoruldum ya. Hızlı koşuyor gerçekten koyunlar. İnsanı yani yoruyor, ne bileyim şimdi. Koyunlar bazen arkadaşlar zaten böyle karınları tok çıktığı zaman saatte 50 yapıyorlar. 50 kilometre hız. Yani bir araba geçiyor şu anda. Bir araba gidiyor atıyorum. Araba atıyorum 50 kilometre hız yapıyor. Hızda koyunlar onu geçiyor. Öyle zamanlar bile oluyor. Ha, o işte şey pelit zamanında oluyor genellikle. Pelitin işte arkadaşlar kötü bir avantajı o. Yani başka da bir avantajı da yok diyoruz aslında. Kötü avantajı tabii ki de iyi avantajı da yani sütlendiriyor, etlendiriyor, hızlı doyuruyor. İleride koronga tarlası var. Oraya doğru gidecekler. İlerideki koronga tarlası daha sürülmemiş. Yok, yok arkadaşlar sürülmemiş diyorum. Kapatılmamış. Süren şahıs etrafını kapatmamış. İsmini vermeyelim. O yüzden fazla yukarı çıkartmıyorum koyunları. Böyle aşağılara doğru gitsinler diyorum. Zaten şurada karşısındaki yer bizim işte arkadaşlar. Şurası işte, daha sonrasında ise işte böyle gidecekler bakalım. Gideceğiz. Arkadaşlar şöyle şuraya biraz oturalım. Dinlenelim. Koyunlar giderken biraz biz de enerji depolayalım. Enerji depolarken de cebimde mandalina var. Evet. Mandalina çıkmış. Mandalina <laughs> sevenlerin bilgisine diyoruz arkadaşlar. Şöyle sapını kopartalım bakalım, koyunlara verelim. Yiyecekler mi? Arkadaşlar soydum şimdi mandalinanın kabuğunu. Şöyle bir tane elde bir tane koyunum var. Verdim bakalım ona. Yiyecek mi yemeyecek mi? Görüyorsunuz yiyor şu anda.
Maşallah subhanallah diyoruz. Ben de bu içini yiyeceğim. İçini yeme kızım sen. Onu da ben yiyeyim. <laughs> Tadı güzel değil mi? Tadı güzel değil mi? Yok bırak bırak. Ben ne yiyeceğim, bırak. Benim yiyeceğim de yeme. Bak sana kabuğunu verdim. Seni <laughs> sevdiğimden dolayı. O yüzden fazla da. Evet gitti o da. Arkadaşlar şöyle mandalinamızı böldük. Daha hala yeni köstebek var büyük ihtimalle. Kokusunu alıyorlar. O yüzden de arkadaşlar tekrardan kazıyorlar. Ha şimdi bilmiyorum yani var mı yok mu. Ne kadar toprağın altında ama büyük ihtimalle var. Bakın bunlar da böyle değişik yetişen bir şey madde. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Ama yani hayvanlar da yemiyor zaten arkadaşlar. Bunun ismi de Coşkun. Çiğdem. Çiğdem. Burada koyun elması var. Onlara bakalım dokuyalım arkadaşlar, yiyecekler mi? Evet şimdi elimin tekinde mandalina var. O yüzden fazla dokuyamadım. Ama şu anda da zaten yiyorlar. Çiğdem yemeye başladı. Bizim Pamuk Prenses de yiyor. Pamuk Butu da yiyecek arkadaşlar herhalde şimdi. Danına baktı, danında bir şey yok. Biz de mandalina yiyelim. Bakalım devam edelim. Koyunlar illa gitmek istiyor oraya. Şurada yonca mıdır? İşte yonca var büyük ihtimalle arkadaşlar. Yani aslında ekili ve mahsul yok. Aslında bitmiyor da ama kızar bilirler diye. Arkadaşlar mecburen ne yapıyoruz? Geri çeviriyoruz. Olsun diyoruz ama güzel. Yani buranın otu da yeter, artar bile.
Kostak bir tane koyun var. Şimdi koç ona bakarken şimdi bu küçük koç bunu delirtti. Sürümüzdeki en büyük koçumuzu Fedai arkadaşlar 3 yaşında. Şimdi yazanlar olmuş. Arkadaşlar demişsiniz ki 100 tane koyuna işte bir tane koç yetmiyor mu? İşte şey az mı demişsiniz. Tabii ki de az. Bir koç 25 tane koyuna bakabilecek şekilde arkadaşlar yetiyor. Şimdi artık biz koyunlar yani bunların neredeyse hepsi de gebe arkadaşlar. O yüzden şu anda biz koçlarımızı sattık. Şu anda görmüş olduğunuz şu küçük işte süslü olan şeyler ve diğer süssüz olmayan şeyler, tıkaraklı şeyler seneyenin yani koyununa bakacak şekilde hazırlanıyorlar arkadaşlar. Yani yem falan yiyorlar. Yem, arpa, işte yulaf, yonca balyası falan filan kıyılmış saman halinde. Arkadaşlar o yüzden şimdi artık koyunlar gebe olduğu için bir tane koç yetiyor. Diğerlerini sattık Kurban Bayramı'nda. Bu küçükler de yetişiyor. Bu küçükleri de aynı şekilde gene seneye satıyoruz. Seneye satmadan önce arkadaşlar işte koyunlara bakıyorlar. Kostak koyunlara. Daha sonrasında ise zaten artık koyun alınmış oluyor. Alındıktan sonra ise kanda kuzu oluyor. Kuzu olduktan sonra da işte böyle yani küçücük kuzudan işte böyle büyüyorlar. Annesinin boyuna kadar geliyorlar. Zaten artık bundan sonra sütten kesiliyor arkadaşlar. Bizim küçük kuzu var. Yeni doğuran Eylül. Onu da gösteririz arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Bu koyunumuzun sırtına az bir bıtırak değmiş. Olsun. Muhtar. Muhtar. Buranın otunu muhtar sevdi. Bana bile bakmıyor. O yüzden. Şöyle arkadaşlar. Bunları da aşağı doğru indirelim bakalım. Ben elime değnek aldım. Bugün arkadaşlar. Şöyle yani bu bayırlar efendi değnek iyi oluyor. Çubuk iyi olmuyor. Yani şöyle patata vurmuyorum bakın ben şöyle götüne birkaç tık dokunduğunuz zaman zaten kendisi gidiyor. Atıyorum bakın arkadaşlar şimdi elimde bakın değneği yok sayın. Şimdi bak değneksiz hiç değneksiz koyun nasıl kovulur? Evet arkadaşlar şu anda canlı canlı koyunun nasıl değneksiz kovulduğunu siz de birebir gördünüz. Bu şekilde arkadaşlar koyunları değneksiz kovabilirsiniz. Ben istesem böyle değneksiz de kovuyorum. Değnekle tıklatarak kovuyorum diyorum. Yani ikisi de kovmaya yeter diyoruz. İki yönteme de kovabilirsiniz. Zaten üçüncü yöntemde arkadaşlar ince çubuk ile zaten üç yöntemle kovabiliyorsunuz işte. Yani fazla da onlar da bir can. Fazla yani vurmaya da gerek yok diyoruz. Şöyle bir tık şeklinde itiyor zaten. Arkadaşlar.
Şurada da purç var. Onları da dokuyalım bakalım, yesinler. Değneği şuraya bırakalım. Şurada hani kopartalım. Al. Dur kızım, şimdi Müjde sana da kopartayım buradan. Al Müjde. Bunu da kim alsın? Al, yine sen aldın. Evet. Koyunlar bunu yiyor arkadaşlar, purçu. Purç işte şöyle yeşil şeyler, aynı ot gibi. Şöyle dokuyalım bakalım. Zaten kendileri artık yere düşenleri alıyorlar. Sıkıntısız bir şekilde bundan sonra yiyorlar. Şöyle ağaçta kalıyor bazen. Bunları da indirirseniz zaten gene yerler. Evet, şöyle indirelim. Aşağıya doğru. Ah. Al Sümbül. Al Çiğdem, sen de bunu al. Tamam. Daha fazla kalmadı. O yüzden bu kadar yeter diyoruz. Aa, şu altta da varmış. Buna da vuralım bakalım. İnecek mi? Bu biraz zor gözüküyor arkadaşlar, inmez. Çünkü arasında şeyler var. İnce dallar var. O yüzden bu inmiyor. İndi. Evet, şu anda indi. Bunu da höpürdetti koyun. Biraz midesine doğru götürdü. Arkadaşlar. Artık ileri doğru gidecek koyunlar. Videomuzu da burada artık ağır ağır bitirelim. Şöyle kamerayı kendime doğru bir çevireyim. Arkadaşlar, umarım güzel video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Yorum yazmayı unutmayınız diyoruz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Destek için abone olabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Korkmaz Besici'de kalın. Abone olmayı unutmayınız. Takipte kalınız.